Nano öğrenme. Nano öğrenme, mikro öğrenmeden daha küçük ve daha odaklanmış bilgi parçalarını öğretmeyi hedefler. Bu yöntem, birkaç dakika içinde belirli bir kavram veya beceriyi aktarmak için kullanılır. Örnekler: Bilim dersleri, öğretmen, her dersin başlangıcında öğrencilere bir dakikalık nano dersler verir. Örneğin, bir gün fotosentez sürecinin sadece temel adımlarını açıklar. Ödev, öğrencilere fotosentez sürecinin adımlarını kısa cümlelerle açıklamaları istenir. Örneğin, her adımı bir cümleyle açıklayan bir liste yapmaları. Coğrafya dersleri, her dersin başında, öğretmen bir dakikalık bir nano ders ile öğrencilere bir coğrafi terimi açıklar. Örneğin, bir dersin başında delta terimini tanımlar ve bir örnek verir. Ödev, öğrencilere öğrendikleri terimi içeren bir cümle yazmaları veya bir görsel çizim yapmaları istenir. Örneğin, bir delta çizimi ve özelliklerinin yazılması. Sanat tarihi, sanat tarihi dersinde, öğretmen her dersin başında öğrencilere bir dakikalık kısa bilgiler verir. Örneğin, bir gün Rönesans döneminin sadece bir özelliğini açıklar. Ödev, öğrencilere o gün öğrendikleri bilgiyle ilgili kısa bir araştırma yapmaları ve bir paragraf yazmaları istenir. Örneğin, Rönesans döneminin önemli sanatçılarından biri hakkında kısa bir paragraf yazma. Bu ödevler, mikro ve nano öğrenme modellerini destekler nitelikte olup, öğrencilere konuları daha iyi pekiştirme ve anlama fırsatı sunar.